Bu videoda sizlere röle nedir tanıtacağım. Normalde böyle basit tek tek parça tanıtımı yapmıyorum yani. Bu kendimde daha doğrusu bulamıyorum yani. Biraz bu konuda biraz tembelim yani. Ya boş iş. Ama gene de bu önemli olduğu için hani ben gene de şey yapayım. Gene de ben söyleyeyim. Şimdi bu bir röledir. Yani şöyle baktığınızda ne görürsünüz? Evet, 24 volt DC görürsünüz. 24 volt DC. Yani 24 volt DC ile çalışır. 12 amper 200 volt AC ile çalışır. Yani 7 amper 200 volt, yani hem 200 volt da kullanabilirsiniz hem de DC 24 voltta çalışır. Yani şimdi şu şekilde röle, hani bildiğiniz hani röle deyince tamam bobin sarılıdır ama bilmeyen biri yani şöyle açtığında mesela trafo olarak tanıtır. Ama öyle değil. Bunun amacı anahtarlamadır. Yani bunun amacı anahtarlamadır. Nasıl okunur? Nasıl çalışır? Neyin nesidir? Ben kısaca şunu anlatayım. Şimdi bu birinci ayak, ikinci ayak, üçüncü ayak. Yani siz bakmayın böyle YouTube'daki şu ayağı şuraya, şu ayağı şuraya karma karışık şeyler. Yapıyorlar karma karışık şeyler. Şu birinci ayak hani ben de 86 ayağı, 87 ayağı, 30 ayağı öyle şey ezbere mezbere öyle kafa karıştırıcı yok. Şuyla ve şuyla sağ ve sol, yani üçüncü bacak taraf. Biliyorsun değil mi? Bu ikinci bacak değil. Şu üçüncü bacak arası. Şu üçüncü bacak hizası. Şuyla en sağ en sol şeydir. Tel 1 kilo ohm, 1 kilo ohm sarılıdır. Tel sarılıdır. Yani DC voltajı buraya veriyorsunuz. Yani DC voltajı buraya veriyorsunuz. Şu hani kısaca şunu da söyleyeyim. Burada iki tane voltaj kullanacaksınız. Hem AC mesela diyeceksiniz ki ben AC kullanmak istiyorum. Yok öyle bir şey. AC tek şekilde kullanamazsınız. AC bu taraftan kullanırsınız ama DC de yani bunu çalıştırmak için DC kullanmanız lazım. Yani DC voltaj kullanmanız lazım. Burada ne yazılıyor? 24 volt. Evet, 24 volt DC ile çalışır. Yani içindeki mıknatıs, yani anahtarlama şekli 24 voltla çalışır. Anahtarlaması. Yani şu şekilde. Şu üçüncü bacak DC bölümüdür. Birinci bacak en sağdaki, en soldaki şu artı. En sağdakine artı giriş, ortadaki de artı giriş.
Ortadaki de artı giriş bağlıyorsunuz. Şurada da eksi çıkış bağlıyorsunuz. Ya da şuraya eksi çıkış bağlıysa buraya artı, buraya artı. Yani değişen bir şey yok. Şu orta bacak ayrıdır. Anahtarlamadır. Şu anahtar şu hizaya, birinci ayağa bağlıdır. Şu ayağa bağlıdır. Şuyla şu açıktır. Ama 24 volt bağladığınızda şu tarafa, DC bağladığınızda şu anahtarlama şak diye buraya geçer. Şimdi bir mıknatıs madde var işte, otomatikmen birbirini çekiyor voltajla. Şak diye bu saat şeklinde şak buraya vurulur. Buradan artık 24 volt çıkmaya başlar. Ya da 220 volt dolaşım olur. Şeylerde kullanabilirsiniz, duvarlarda kullanabilirsiniz. Yani elektrik gitti mi? Elektrik kapandı, elektrik gitti. Transistörler kullanabilirsiniz mesela. Bunun amacı budur yani, anahtarlamadır. Yani elektrik gitti mi bu devreye giriyor. Otomatikmen ışıklar kesildi mi otomatikmen akü sistemli ışıklar devreye giriyor. Misal misal. <clears throat> Yani bu AC'yi de şöyle yapabilirsiniz mesela. AC'yi ben illa buraya bağlayayım. Yok, pek önermem ya. Çünkü bunlar ince tel olduğu için 220 volt çok çok amper tükettiği için hani mesela şu şase olarak kullanabilirsiniz orta ayağı. Ve şuradan veriyorsunuz, şuradan veriyorsunuz. Anahtar burası aktif oluyor. Artı, eksi, artı. Burası anahtarlama direkt birinciye geçiyor. Yani burada AC mesela AC ampul taktığınızda şu şekilde şu taraftan açıldığında buraya DC vermeniz lazım. Yani iki tane voltajla çalışır. Hem DC ile çalışır, AC ile işini görür. Demek istediğim şu. Peki bunların kullanma amaçları nedir? Kullanma amaçları size söyleyeyim. Mesela televizyonlarınızda bulunan otomatikmen kumandayla kapatıyorsunuz ya. Hani şik şak sesler de çıkıyor. Kumandayla kapattığınızda şak diye ses çıkıyor. İşte bu bundan çıkıyor. Açılıp kapanıyor. Saatli bombalarda kullanılır. Saatli bombalarda kullanılır. Yani bu şekilde bu tür elektronik parçalarda kullanılır. Neyse, bu videonun sonuna da geldik. Böyle bir tane röleyi de tanıttık. Bu kadar. Videom bu kadar.